Merhaba, sol menüden stok hareketleri sekmesine geliyoruz. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyoruz. Yeni, irsaliyeler, alış diyoruz. Karşımıza çıkan pencerede alış irsaliyesi hangi cariden geldiyse ünvanı kısmının yanında bulunan aşağı ok işaretine basıyoruz ve cari kartlarımızı listeliyoruz. Eğer ki cari kartınız burada tanımlı değilse mouse'un sağ tuşuna tıklayarak yeni kart deyip açabilirsiniz. Carimin üzerine gelerek çift tıklıyorum. Alt alanda mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve stok listesi diyorum. Karşıma çıkan ekranda stok kartlarımı görüntülüyorum. Eğer ki stok kartınız burada tanımlı değilse mouse'un sağ tuşuna tıklayarak yeni kart diyerek ekleme yapabilirsiniz. Stoğumun üzerine geliyorum ve çift tıklıyorum. Miktarını yazıyorum. Birim fiyatını yazıyorum. Biraz satıra inebilmek için klavyemde bulunan aşağı ok işaretine basıyorum. İkinci kalem ürünümü eklemek için mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve stok listesini seçiyorum. Diğer ürünümün üzerine gelerek çift tıklıyorum. Miktarını yazıyorum. Birim fiyatını yazıyorum. Tüm bilgilerimi girdikten sonra alış irsaliyesini kaydet diyerek işlemi tamamlıyorum.